Deli etme adamı oğlum, vurdun mu vurmadın mı?
Ateş ettiğime göre vurmuş da olabilirim, vurmamış da olabilirim. Bizim sağımız solumuz pek belli olmaz.
Tamam, biz dedin. Anlamıştım tek başına yapmadığını. Yaz!
Biz dediğin kimler?
Batı'nın vahşi kovboyları, John Wayne amcam, Django kardeşim ve de Giuliana Gemma abim.
Saçmalama. Deli numarası yapıp adli tıbba sevkini istiyorsun değil mi? Aklın sıra yırtacaksın. Çok gördüm senin gibilerini.
Bir avuç dolar filmini de gördün mü? Sonra üç kurşuna 10 ölü. Allah affeder, ben affetmem.
Ben de affetmeyeceğim. Ya sabır, ya sabır, Allah'ım ya sabır!
Ha bak, ben o filmi kaçırdım. Yazık ya. Sen gördün mü nasıl? <laughs>
Deli numarası yapıyor.
Öyle. Hadi evladım, efendi efendi anlat. Ne oldu, nasıl vurdun?
Tam kovboy gibi. Çete içeride. Kafalar dumanlı, içki gırla. Ben kapıya bir tekme... Teksas'ın kovboy kapısı gibi. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola.
Yaz. Bir sağa, bir sola.
Yaz bir sağa, bir sola. Bir içeri, bir dışarı. Haydut dönüyor, yanında iki yeğeni.
Kaydet, kaydet. İtiraf ediyor. Recep'in yanında iki yeğeni de vardı diyor. Niye vurdun peki?
İnsanlık uğruna halkı soyuyorlardı. Arkasında üç adamı daha vardı, pusudalar.
Tamam. 7 kişi olduklarını da söyledi.
Sonra?
Sonrası, daha onlar davranmadan grav grav grav. Yedisi de temiz, toptan temizlik. <laughs>
İtiraf etti. Silahı ilk çekip ateş eden de kendiymiş. Ağzıyla söyledi.
Sonra arkalarından apaçiler, başlarında reisleri oturan ayı, başında tüyler, aynı Zeki Müren'in tüyleri gibi. <laughs> Dıkıdık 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 peşimdeler, oklar, baltalar, üf!
Gene saçmalamaya başladı. Tıkın şunu içeri!
Ne oluyor ya? Peşimden oklar geliyor, ateşli oklar.